Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisaben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan gecesini ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Men, kim, gâme yerine getirirse, hakkıyla yerine getirirse, Ramazane, Ramazan'ı, imanen, inanarak, ve ihtisaben, umarak, gufira, bağışlanmasını, lehu, onun için, mâ tegaddeme, e, geçmiş, min zembihi, e, zemb günah, günahlarından geçmiş şeyler onun için bağışlanır. Kim, ee, şöyle teker nasıl cümle kuracağımızı şey yaparsak, kim inanarak ve e, sevabını umarak Ramazan gecelerini ikame ederse, hakkıyla yerine getirirse, yani bu e, Ramazan gecesi geçmiyor hadis-i şerifte ama o anlatılıyor. Tam bunu ben çıkarmıyorum ama e, buraya bu şekilde yazmışlar. Şimdi bunu yazan kişiler daha iyi biliyordur. E, gecesini anlatmak istiyor demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Ramazan gecelerini e, ihya ederse, hakkıyla ihya ederse, e, geç günahlarından geçmiş olanları bağışlanır. Tabii biz ona geçmiş günahlar diye te, e, meal verebiliriz. Deyip hadisten öğrendiklerimiz e, teravih namazının nafile ibadetler içinde özel bir önemi bulunmaktadır diyelim. Ben en kısasını okuyalım. Siz de durdurarak diğerlerini okuyun. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.